Leman Dergisi'nde düzenlenen saldırı sonrasında bir terör örgütü yine gündemde. İBDA-C örgütü ve onlarla bağlantılı Büyük Doğu Akıncıları Derneği'nden bahsediyorum. Şimdi geçmişi bin dokuz yüz seksen dörde uzanan bir örgüt İBDA-C. Liderleri Salih Mirzabeyoğlu. İBDA Kitabevi'ni kurduğu gün örgütün de kuruluşu kabul ediliyor. Peki hedefleri neydi? Örgüt, Necip Fazıl Kısakürek'in Büyük Doğu ideolojisini benimsedi. Yani Türkiye Cumhuriyeti yerine Başyücelik Devleti adında bir federe Sünni İslam Devleti kurmayı hedeflediler. Sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul ve Ankara'da düzenledikleri kitlesel eylemlerle gündeme geldiler. Örneğin yirmi sekiz Şubat dönemi yani bin dokuz yüz doksan yedi yılında şiddetli geçen Cuma eylemlerinde etkili oldular. Sivas katliamı ve çok sayıda bombalı saldırıda yer aldıkları iddia ediliyor. Liderleri Salih Mirzabeyoğlu doksanların başında iki kez tutuklandı, gördüğü işkencelerle gündeme geldi. iki binlerin başında ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edilen Mirzabeyoğlu'nun yeniden yargılanma talebi kabul gördü ve tahliye oldu. iki bin on sekizde hayatını kaybedip vasiyeti üzerine Necip Fazıl Kısakürek'in yanına gömüldü. Güvenlik kaynaklarına göre İBDA-C şu an aktif olarak varlığını sürdürmüyor. Ancak faaliyetlerini Büyük Doğu Akıncıları Derneği bünyesinde devam ettiriyorlar.